Baba mısın ? Anne misin ? Çocuk musun ? Öğretmen misin ? Nesin ? Allah'ın taktiğini unutma. فَاعْفُ عَنْهُمْ. Eskileri karıştırmayacaksın. Dosya biriktirmeyeceksin. Sabıka kaydı tutmayacaksın. Sen savcılık değilsin. 15 yaşında yaptığı şeyi 35 yaşında çocukların önünde anlatıyorsun sen. Allah'tan utan be. Allah da senin yaptıklarını saysa buna bir saatlik bir bülten bile yetmez. 5 yaşında amcasının yanında şunu nasıl yaptı, kendisinin 20 yaşında oğlu var, onun yanında anlatıyorsun. فَاعْفُ عَنْهُمْ. Geçmişi karıştırmak yok. Ömer hatırlıyor musun sen beni öldürmeye gelmiştin dedi mi Resulullah hiç? Aleyhissalatü vesselam. Bir gün Halid İbni Velid'e, Halid Uhud'da ne yaptın bize hatırlıyor musun dedi mi hiç? Ebu Cehil'in oğlu Medine'ye Müslüman olarak geldiğinde olan senin babandan ne çekmiştik biz dedi mi hiç? Üstelik, üstelik Medine'de İkrime'yi, Ebu Cehil'in oğlunu tanımayan birisi kim bu adam, bu nereden geldi diye sormuş da yanındaki de çok doğru bir şey söylemiş. Bu ümmetin firavununun oğlu bu demiş. Yani Ebu Cehil'in oğlu. Çünkü Ebu Cehil bu ümmetin firavunuydu diyor Efendimiz Aleyhisselam. Üzülmüş zavallı. Babamın günahından bana ne demiş. Abi kendisi de babası gibi bir adamdı bir sene önce. Aleyhisselam Efendimiz bunu duyunca nasıl ayıplarsınız babasıyla siz bunu buyurmuş. Fa'fu anhum. Geçmişi karıştırmayacaksın kardeşim. Geçmişi karıştırmak demek yaranın iyileşmesini engellemek demek. İkide bir kaşıtıyorsun. Yara kanayıp duruyor. Fa'fu anhum. Peygamber taktiği. Eğer sen bir gün çocuklarına veda hutbesi gibi mesajlar verip, yavrum beni mezarda yalnız bırakmayın ha, Allah yolundan ayrılmayın ha, sakın benden sonra başka bir yola kaymayasınız, ümmeti Muhammed'i terk etmeyesiniz deyip gözlerini yumup gittiğin zaman veda hutbesi diye çocukların o konuşmayı bağrına basmasını istiyorsan fa'fu anhum. Fa'fu anhum. Geçmişlerini karıştırmayacaksın. 15 yaşında şöyle yaptı, o zaman cezasını ver, kapat o dosyayı. Savcılık gibi dosya biriktirmeyeceksin. Sabıka müdürlüğü yapmayacaksın. Anne, baba, öğretmen, müdür kimsen artık? Ağabey, hoca. Eskiden sen sigara içiyordun, iyi ki bıraktın, Allah razı olsun çocuğum da deme ikide bir. İçiyordu, bıraktıysa bıraktı. Sen niye bırakmıyorsun? Hala sen içiyorsun bak. Onun bıraktığı sigara hala senin ağzında.